Merhaba arkadaşlar, Bir Oyun Mu Dedi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Clash Royale tanıtım videosu çekeceğiz. Arkadaşlar oyunu bana arkadaşım önermişti. Ben de yükleyeyim dedim, bakayım. Gerçekten bağımlı yapan bir oyun. Clash of Clans'ın yerini alır mı bilmem. Ama yani iyi bir oyun. Yani ben sevdim oyunu. Arkadaşlar oyunun Supercell'in çıkardığı bir oyun. Clash of Clans'a benzer birliklerin falan olduğu oyun. Arkadaşlar seviyeniz var. Gördüğünüz gibi ben yedinci seviyeyim. Kupanız falan var. Ee, bin yirmi altı kupayım ben. Ve arkadaşlar oyun oyunda e, savaş yaparak işte kupanızı falan yükseltiyorsunuz. E, birlikleriniz var. Görüyorsunuz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi üç desteği ayrılıyor. üç desteden de savaşabiliyorsunuz. Ben elli dört tane birliğin e, otuz altı tanesini bulmuşum arkadaşlar. Ve arkadaşlar birlikleri birlikler şeyden çıkıyor. E, şu sandıklardan çıkıyorlar. Sandıklarda savaş yapa yapa kazanıyorsunuz veya işte ücretsiz sandık ya da savaş yaparak taş sandığı falan onlardan var. Arkadaşlar birlikleri parayla da satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan. Ve arkadaşlar seviyelerini falan yükseltiyorsunuz. Daha güçlü olması sağlıyorsunuz. Arkadaşlar oyun kupalara göre ayrı, yani kupalara göre arenalara ayrılıyor. İşte birinci arena, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, en sonra sekizinci arena. Zaten kupalara göre geliyor birliklerde. Ve arkadaşlar e, oyunda e, üçüncü seviyeden sonra klan kurabiliyorsunuz ya da bir tane klana katılabiliyorsunuz. Arkadaşlar e, T V Royale var. E, T V Royale e, böyle en hangi arena istiyorsanız ona göre seçiyorsunuz. O arena ile ilgili en güzel savaşları size sunuyor arkadaşlar. E, ve arkadaşlar en sonunda şunu söyleyeyim. E, şurada gördüğünüz eğitim maçı var. E, eğitim maçı e, yapabiliyorsunuz. Bunda kupa kazanıp ya da kaybetme şeyiniz yok. Yani kupa kazanıp ya da kaybet, kaybedemiyorsunuz. Şimdi sizin için bir tane savaş yapayım arkadaşlar. Başlayalım. Ee, Rich Rico kırk bir. Bakalım nasıl bir savaş olacak. İnşallah güzel bir savaş olur.
Prens. Arkadaşlar şu gördüğünüz şu an mesela ben atacağım. O prens e, hızlandığımı vurduğunun iki katı vuruyor. Mesela şu. Hızlandığımı vurduğunun iki katı hasar veriyor. Normalde vurduğunun. Bu özelliği güzel bir özellik. Arkadaşlar bu iskelet de patladı mı bu bombası e, dört yüz hasar veriyor arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz hasar veriyor. Yani güzel bir birlik şu iskelet. Seviyelerimiz aynı. Kupası onun benden birazcık daha düşük. Yani çok büyük bir fark yok aramızda. Güzel patladı. Ee, şuraya bir ok sallayalım. O bu güzel bir birlik. Goblin fıçısı. Arkadaşlar şimdi ee, ne kursak? Şuraya bir şundan yollayalım. Az daha gidiyordu kule. Arkadaşlar şimdi ee, şunu bir kuralım. Önünü kessin. Bari e, birinci şey almasınlar. Ama aldı sanırım ya. Yok, alamadı. Tamam. Çok az bir şey kaldı. Çok az. Şu anda yani arkadaşlar fena saldırdı adam. Adam gerçekten iyi saldırdı şu an. Ay yanlış yere kurdum ya. Tamam arkadaşlar, sorun yok, sorun yok. Şunu şöyle kuralım. Alsın orayı, hadi. Hadi size güveniyorum, hadi. Ha, arkadaşlar bu olmadı ya. Alamadık. Yok. Arkadaşlar son aldık, kazandık arkadaşlar. Kazandık. Ben bir anda dedim kaybettik. Ama kazandık arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi savaştan altın sandık kazandık. Ee, arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere.